Diyet sağlığın neresinde?
Aslında diyet sağlığın en temelinde. Nasıl iyi uyumak, fiziksel aktivite yapıyor olmak sağlığın temelinde varsa iyi besleniyor olmak da var. Çünkü yediğimiz tüm besinler aslında bizim hormonlarımızı etkiliyor, bizim bağışıklığımızı etkiliyor, bizim vücudumuzdaki sistemleri etkiliyor. O yüzden aslında beslenme sağlığın en temelinde diyebiliriz. Hatta koruyucu sağlık gibi de değerlendirilebilir bu. Aslında sağlığımızın iyi devam ediyor olması için hastalandıktan sonra beslenmemize dikkat etmemeliyiz. Aslında hastalanmadan önce biz beslenmemize dikkat etmeliyiz ki o hastalığa yakalanmayalım.
Lanmadan önce. Biz zaten genelde her şeyi tersten yapıyoruz. <laughs> Önce sonuca bir varıyoruz.
Evet. <laughs>
O sonuç bizi memnun etmiyorsa hop başa geri dönüyoruz.
Evet.
Yani bunu çok duyuyorum. Mesela sağlık problemi yaşayan herkesin doktorların onlara ifade ettiği şekliyle işte mutfağı değiştirmezseniz bu durumu düzeltemeyiz. Mesela bunu örnek olarak hastalık verebilir miyiz? Kalp gibi.
Tabii, yani beslenmeyle ilişkili olan hastalıkların başında şeker hastalığı gelir, kolesterol hastalıkları takip eder, tansiyon, kalp hastalıkları, tiroid hastalıklarında mesela tiroid değerlerinin iyi olmadığı durumlarda metabolizma çok daha yavaş çalışır, kiloyla bunlar çok bağlantılıdır. Polikistik over sendromunu örnek verebilirim.
Evet, kadınların çok sık yaşadığı, güçlük çektiği, ya o kadar dikkat ediyorum ama bir türlü veremiyorumun altındaki temel sebeplerden biri.
Evet. Evet, kesin.